Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün solo girdim bu maça. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bugün Mikasa kostümüyle girdik. Bakalım şöyle bir karşının pikleri güzel. Grock, Paquito, Ixia, Badang ve Change var.
私はあなたを
Güzel oynarlarsa pikleri gerçekten de güzel. O yüzden serisinden bir güzel bir hasar çıkmam lazım bu el. Yani tek at geç, tek at geç yapacağız. Efendim kardeşim şu Red Buff'ına bir uçalım şunu alıp. İlk item 7 deniz çıkacağım. Kardeşim ikinci item gök kıran, sonra avcı darbesi. Ondan sonra umutsuzluk ya da ölümsüzlük.
できなければ
Ölümsüzlükten sonra da ilk çıkarsam ölümsüzlüğü umutsuzluk. İşte o şekilde bir durumlara bakacağız bakalım. Şöyle bir gidelim hocam. Güzel. Blue'sundan başlamış. Oo, bu gördü.
勝 者しか生き る ことが許さ れ残酷な世界。
Bunun görmesi pek iyi olmadı yalnız ya. Dur bakalım. Birazcık bekleyeceğim ben de. Çünkü bunu kaptırasım yok. O benim red buff'ıma gitmiş olabilir derken geldi. Burayı dikkatli oynamamız lazım. Oğlum o ne hasar lan Paquito. Vur bakayım şunlara. Aha aha. Ulan ışınlan attı o. İlk kanı aldık. Neyse iyi. İyi oldu ilk kan, iyi oldu. Dur. Burayı dikkatli oynayalım. Çimlere çekersek alamaz bu arada. Çime çekmiyoruz. Şunu keselim. Tamam. Güzeldi. Güzeldi. Güzel çektiniz. Bu Red Buff'a pençemi atayım ya arkadaşlar. Onlar gelmez Red Buff'a. Sıkıntı değil. Şöyle keselim bunu. Burası tamam. Bir tane 7 deniz ilk önerilen.
覚悟。
Çıkıyorlar gibi zaten de. Çık bakalım çık. Tamam siz çıkın. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam Paquito'ya aman kill vermeyin. Karşı ormanı şimdi geri düşürdük. Toparlanmasın. Bunu vermek istemiyorlar. Bunu çalmak istiyorum ama. Gel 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 gel. Hadi keselim. Tamam o bıraktı. Bıraktı. Güzel. Paquito'nun oyunu sıkıntıya düştü arkadaşlar. Şimdi bir Akdeniz alalım bakalım. Change aslında birazcık açılırsa ulti atabiliriz de kesemeyiz. Ama beraber Vex'le vurabilirse olabilir.
私の
Vex'in hiç manası yok yalnız. Oraya baktım.
肉をそぎ落とすことです。
Yok yok. Burası olmaz kardeşim. Burası olmaz. Buff'ları alalım. Turtle var arkadaşlar. Biraz dikkatli oynayalım artık. Tigreal bizden ayrıldı çünkü bir tık daha dezavantajlı oldu bu benim için. Yani dakika 6-7'ye kadar Tigreal ormanla ya da tank ormanla oynaması lazım kardeşim. Bu bir kesin bilgi. Parantez içinde bu Turtle'a dalıyor bunlar ha. Dalmıyor. Dalacaklar ama yani.
何か私を。
Tamam o kaçtı. Buraya doğru gelseydi Badang ölürdü bu arada. Turtle'a başladılar. Tigreal neredesin? Tigreal üstte. Adam Melis bile... Ya abicim dur. Bu neydi lan? Badang.
Oo, güzel yumruk. Yani Tigreal sen gelmezsen kardeşim o turtle biz nasıl alalım? Ama yine de bir tur deneyeceğim şu taraflardan gitsem. Aldı artık. Neyse yapacak bir şey yok. Dur şu taraftan kaçalım şaşırtıp. Tamam geriye doğru kaçsam belki önümü kesebilirlerdi. Ne olur ne olmaz. Yani kötü oldu. Bu geldi. Tamam. Chench'in manası yok. O yüzden bana doğru dönmedi. Canlarına değil sadece manalarına da bakın. Takım arkadaşınızın da manasını kontrol edin arkadaşlar. Mesela benim hiç enerjim yok. Bazen Angela bana ult atıyor ya da tank TF yaratıyor. Fanny saldır atıyor bana falan. Yani olmaz ki, nasıl enerjim var.
基本 通りやればできるはず。
Dalın lan. Gelin lan. Al şunu. Gel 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 seni keselim. Güzel. Bunu kesemeyiz. Biraz canı full dolanmasın, vuralım. Tamam hocam. Şimdi ultimi bozma Xia. Xia kasılmış.
大切なのは生き延びる。
Yani Gold'u kötü durumda değil. Gold'u kötü durumda değil ama Turtle'ları bu şekilde verirsek sıkıntı kardeşim. Bak 4-3 zaten. Kill de vermişsiniz epey. Tigreal'ın artık bizle oynaması lazım gibi hani. Ne dersiniz? Sanki sadece ADC ile oynaması iş yapmaz ki. Red'in var mı lan Paquito?
どうも。
Ya abicim bu nasıl? Öldün. Öldün. Al bakalım. Güzel.
仕方ないです。
Sal beni, şuradaki canları alayım. Tamam. 3 can aldık ama fazla da olmadı canımız. Tamam o çıktı. Zaten biz de onu kesemezdik. Takım arkadaşlar geliyordu. Biz de hemen şuradan bir gidelim, base'imizi atalım. Güzel güzel tamam. Kendimize geldik artık. Zaten killim gayet iyi. Şuradan büyü savunma ayakkabısı çıkacağım.
この世界に帰る場所がある。
5 killim var. Oyunun 4. dakikada bayağı beni öne geçirdi. Tigreal düştü de şurada benim arkadaşlar bir lag var gibi. Ama o sıcaktan ya. Havalar o kadar ısındı ki artık gerçekten biz bunalıyoruz. Telefon ayrı bunalıyor. Telefon ısındığı zaman bak cihaz ne cihaz ne diyorsunuz. 13 Pro Max, iPhone 13 Pro Max arkadaşlar.
いずれ死を待つだけなら。
Çünkü çok soran oluyor. Tamam.
覚悟を決めよう。
Fakat bu bile ısındığı zaman yani lag yapıyor, kasma yapıyor. Belki videoda lag gözükmüyor ama hafif ara sıra videoyu da başlatınca telefon daha çok zorluyor ama o da var şimdi.
大切なのは生き延 びること。
Videoyu da ekstra başlatıyorsunuz arkadaşlar.
命を投げ打つことだけ が戦うことじゃない。
Hem işlemci video çekmeyi alıyor kendine hem de oyun zorluyor. Artık gelir misin Tigreal şuraya? Hah bak. Hah. Ya Tigreal.
いい人生だった。
Yani harbiden beyinsel bir problemin var senin. Ben sana bunu söyleyeyim açık açık. Ya yanında Turtle var, TF var. Adam hala ADC'nin bir yerinde geziyor ya. Oğlum sen mal mısın diyeceğim. Harbi malsın yani. Abi nasıl gelmezsin bak. Başımıza gelene bak. Ah, aferin sana.
いつだって目に入って
Ulan 6 kilo almış Fanny'nin oyununun içine ettin yani be kardeş.
なかったことにしていた。
Çen seni zıbartacağım ha. Ben sana söyleyeyim.
Allah Allah.
できなければ死ぬだけ。
Ya ne acemisi kardeşim, almasın o zaman, niye alıyor ya? Bize yazık değil mi, biz main alıyoruz? Pren mi senin? Ne bu? Abi acemilik bir şey yok ki. Dibinde lan, dibinde Turtle savaşı. Blue'su vardır umarım bunun. Oy oy oy, geber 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 geber. Lanet pislik seni. Hiç sevmediğim bir hareket ya. Change'le buff çalınması. Dur.
混乱した状況 下で筋書き通りにはいかない。
Yalnız buff'ı çok iyi aldık ya valla. Tam zamanlı uçmuşuz. Change'in ağzı açık kalmıştır. Bir de geber üstüne sinir oldu. Geliyor. Hepsi geldi. Neyse sıkıntı yok. Şu buff'ı aldığım o kadar iyi olduk. Yoksa yani bizim oyunun içine ettilerdi.
私のところへ来て。
Gök kraliçemi tamam. Şimdi tanklaşmak gerçekten istemiyorum. Zırt delme değil, avuç darbesi çıkacağım. Ama bu şekilde zorlarlarsa bir tane antik akabilir sanki gibi geliyor bana. Dur bakalım. Change abi, change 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 change. Gel lan uyuz. Hadi hadi Naş. Ne oldu? Hı? Buff yutarsın sen. Aynen. 1-3. Ya gerekeni yaptı arkadaşlar. Şimdi ben bu adama kızmam. Aslında şey yani hani videoya konu olsun diye adamın kişiliğinden bana ne? Tabii yapması lazım. Ben change olsam ben de yapardım bu arada. Adam haklı, iyi yaptı. Çalsın tabii canım. Ya Fanny'yi düşürmek arkadaşlar çok önemli oyunda. Kim olursa olsun yapsın bunu. Yani benim ona kızmam sistem aslında. Güzel.
死体がどう なる
Ne var lan, ne var? Fanny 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 aç şurayı.
基 本通りやればできるはず。うまくやろうとは考えなくていい。
Dur şuraya da bir saniye. Yazayım, sana da yazacağım. Çık. Tamam, seni satmak zorundayım. Yani sana da kızgınım. Pren sanırım.
私にはこの世界に帰る場所がある。
Ya tik var diye gidesim gelmiyor, açık söyleyeyim. Hah güzel, helalsin. Melis sana sıkıntı yok da. Dur. Bana geliyorlar. Oğlum bu kule yarılmış lan. Helal lan, kim yardı? Argus yardı. Düştü. <laughs> Nazar. Peki başka açılacak var mı?
戦況 が混乱した。
Badank da şurada.
私のところへ来て、覚悟を決めよ
Dur bakayım. Bir ulti. Aa, oğlum ben bunu keserim ya. Vallahi. Gel lan kardeşim. Gel kardeşim. Vay kardeşim. <laughs> Güzel. Yalnız şaka maka üst tarafı da yardım Enis. Helal kardeşim. Bir tane antik çıkmak zorundayım. Çünkü tankım yok. Kendimi tanklamak zorunda kalıyorum.
大切なのは生き延びる。できなければ。
Mid tarafında bunlar savaş yapıyor. Yapsınlar bakalım. Biz bir şunu alalım. Ah be Melis, düşmesen iyiydi. Yanında Tig de gitti. Umarım bir kişi daha gitmez. Lord'u kaptırırız yoksa.
何が私を。
Yetse demezdim Fanny. Tamam kardeşim. Tamam gelelim. Gelelim, sıkıntı değil yahu. <laughs> Ne yapıyorsun lan burada? Çılgın. Oğlum adama bak. Şaka maka bizi kesecek ha. Çılgın mılgın dedik ama.
残酷なんだ。私にはこの世界に帰る場所がある。
Aman. Aman hocam. Aman. Vallahi tam burnumu kaşıyordum.
戦わなければ勝てない。
Argus'u görüyorum arkadaşlar. Karşının blue buff'ı var. Pençem yok. Güzel. Çok iyi. Takım sayesinde blue buff almış oldum. Açıkçası gerçeği bu. Geldim.
何としてでもいい。
Bunu çıkartalım.
殺せる。
Gel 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 gel. Dalın şuna, dalın şuna. Oğlum adamın hasara bak ya. Neyse bunu da kestik. Çok iyi oldu.
大切なのは生き延びること。
Dedemle babaannem durmuyor mu? İkisi ya sağ tarafta. Boom. Güzel. Blue buff var. Lord'a saldır. Erken Lord alalım ya. Karşıyı bayağı bir arkadaşlar ezdik. Gold olarak diyelim. O yüzden erken Lord iş yapar. Argus da alsaydım keşke be.
覚悟 を決めよう。
Senden başka kim iyi vurabilir ki? Ben gideyim alt iteyim, bunları bir dağıtayım. Aha badank. Badank badank.
何としてでも生きる。
Çok güzel.
死 体はどうや。
Ya burayı iteyim ki kuleye dönmek zorunda kalsınlar. Sakın sakın geliyorum Lord'a. Geliyorum. Bekle bekle bekle. Bir tane umutsuzluk hocam.
私にはこの 世界に帰 る場所がある。
Geliyorum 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 geliyorum. Saldır saldır saldır. Çok iyi. Allah'tan gelmişim. Vallahi alacak paketi. Kes bunu da. Güzel.
私たちはまだ 生き残っ た わ けじゃない。
Dur şu taraftan da ben bunun önünü keserim. İkisi ya kaç hadi kaç hadi. <laughs> Ho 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 ho. Blue buff Lord öncesi. Vallahi muazzam oldu bu.
目に入っている。
見なかったことに。
Aman salın bunu alayım. Teşekkür. Change'e bir ulti. Ah lan Grock. Ya hedef change'di ama maalesef ki Grock önüne geçti.
でき なければ死ぬ。
Yani Grock gelmiş. Grock gelmiş. Hadi bakalım. Geliyorum. Bozma. Allah Allah, atmıyorum lan. Base mez yok. Hadi bakayım. Aslında alt kule itsem güzel olacak. Gelen giden olmaz ya. Zannetmiyorum ama.
いずれ死を待つだけの可能性に
Geldin. Oğlum bu ne hasar ya. Çocuğum. Bitirmeye çalışalım maçı. İki tane ölüleri var ama bizde de Tig yok şu an.
命を投げ出すこと だけが戦うこと。
Tig gerçekten kötüydü ya. Vallahi kötüydü. Ben bir işini görmedim. Bir oyun başı Pakito'yu çekti kendime doğru. O güzeldi. Ulti atarlar söyleyebilirim.
覚悟決めよう。
Tamam, burası açıldı zaten. Nasıl yapacağız? İki siyah var. Ha, ha dalıyorlar. İki siyah gitti. Çıktı mı lan? Çıkmış. Tamam, kuleye vuruyorum. Vur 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 vur. <laughs> Bitti maç.
今 は感 傷 的になって る場 合じゃない。
Bitti bitti bitti. Sal beni sal. <laughs> Güzel maçtı ya. Tadındaydı arkadaşlar. Tigreal skorun kötü değil ama yani gelmediğin yerler gerçekten garipti. Seni kara liste yapacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.